Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda CoinMarketCap'te düzenlenen Learn and Earn etkinliğinden sizlere bahsedeceğim. Bu etkinlikte herhangi bir yatırım yapmamıza gerek yok, herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece bir test çözeceğiz ve bu testin sonunda 250 bin dolarlık ödül havuzundan payımızı almak için şansımızı deneyeceğiz. Peki bunun için neler yapmamız gerekiyor? Hemen sizlere ondan bahsedeceğim. Onun öncesinde kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu sayede sizler bu tarz kazançlı güncel airdroplara, ayrıca kripto ile borsalarla ilgili paylaştığım eğitim içeriklerine kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen bu etkinliğin şartlarına geçiyorum. Söylediğim gibi 250 bin dolarlık bir ödül havuzu var ve bu ödül havuzunu rastgele kullanıcılara, bu etkinliğe katılanlara dağıtacaklar. Burada 5 tane kripto varlığını gönderecekler. Toplamda 250 bin doları 30 bin kişiye dağıtacaklar. Bunun için bizler burada testi çözeceğiz. 29 Eylül'e kadar bu teste katılarak buradaki ödülden pay almak için şansımızı deneyebiliriz. Öncelikle buraya katılmak için bizler biraz sonra göstereceğim. CoinMarketCap'e kaydolmamız lazım. Bunda herhangi bir KYC falan istemiyor ama bir de bizim Binance'da KYC'si onaylı bir hesaba ihtiyacımız var. Eğer sizlerin Binance'da herhangi bir hesabınız yoksa da ben bunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu açıklamalar kısmındaki linkle sizler Binance'a kaydolarak da %10 komisyon indirimden faydalanabilirsiniz. Burada Binance'a kayıtlı ve KYC'si yapılmış bir hesabınızın olması gerekiyor. Biraz sonra bunun hani neden gerekli olduğunu da testi çözerken göreceğiz zaten. Bu testi çözdükten sonra da şurada gördüğümüz ödüllerden faydalanabileceğiz. Her bir kriptonun kendine ayrı bir ödülü var. 10 dolar, 5 dolar, yani minimum bir tanesinde 5 dolar, geri kalanında 10 dolar kazanabiliriz. Bunların ne kadar bir kazanan olacağını da burada göstermiş. Ayrıca CoinMarketCap elmaslarından da dağıtacaklar. Bu elmasları da hani ne işe yaradığını da bilmiyorsanız kanalımda bununla alakalı bir CoinMarketCap videosu da var. O videoyu da izleyebilirsiniz. Hemen buraya CoinMarketCap'e nasıl kaydolacağımızı ve bu etkinlikteki testi ve cevaplarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle yine açıklamalar kısmına bırakacağım linkten sizler CoinMarketCap'e gelebilirsiniz. Sonrasında şurada sağ üst köşedeki Sign Up kısmına tıklayacaksınız. Buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz e-mail adresi ve şifre kısmı gelecek. Bunları dolduracaksınız ve buraya kayıt işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Zaten ben kayıtlı olduğum için ben bunu login kısmından yapacağım. Sonrasında sizlerle beraber yapmamız gereken işlemleri sırasıyla yapacağız. Ayrıca hızlı bir şekilde test cevaplarını da sizlerle paylaşacağım.
Evet, giriş işlemini yaptıktan sonra biz bu Learn and Earn sayfasına nereden gideceğiz? Şuradaki Products kısmına geliyorsunuz. Buradan aşağıya inerek Learn and Earn kısmını görebilirsiniz zaten. Oraya tıklıyorsunuz. Sonrasında bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfaya geldikten sonra şöyle aşağı indiğimizde bunun öncesinde de birçok bu tarz etkinlik oldu ve bu etkinliklerden kazananlar ödüllerini aldı. Şimdi bu etkinlikte bizim BNB Boost etkinliği, BNB Chain etkinliği, bu etkinliğe katılacağız bizler. Earn BNB Chain diyeceğiz. Bu sayfaya geleceğiz. Bu sayfada normalde video filan izlememizi istiyor. İsterseniz sizler bu videoları izleyebilirsiniz. Videoyu izlemeden de devam edebiliriz. Hemen aşağıya geleceğim. Ben zaten sizlerle bu testin, bu quizin cevaplarını paylaşacağım. Şuraya geldiğimizde Take the Quiz kısmına geliyoruz. Biraz önce gördüğümüz sayfa bizi karşılıyor. Videonun başında gösterdiğim sayfa. Burada ödülle ilgili sizler ayrıntılı bilgiyi görebiliyorsunuz. En aşağıya doğru iniyoruz. Şurada Start kısmını göreceksiniz. 40 sorudan oluşan bir test. Ben zaten sizlerle bu testin cevaplarını hızlı bir şekilde paylaşacağım. Ne yapmamız gerektiğini birlikte çözeceğiz bu testi. Start dedik. Ben robot değilim dedik ve next dedik. Şimdi aklıma geldi. Burada test çözersek hata verebiliyor. Hemen şu üst kısımdaki linke tıklarsak daha sağlıklı olur ve bu hatayla karşılaşmamış oluruz. Hemen bu linke tıklıyoruz ve buradan devam edeceğiz. Şuradan start dedik. Ben robot değilim. Next dedik. Burada hemen kabul ederek devam ettik. Sonrasında bunu da yine yes dedik. Sonra bu CoinMarketCap'e girdiğiniz e-mail adresini istiyor. Bu e-mail adresini de girdikten sonra devam edeceğiz. Evet, burada CoinMarketCap'teki profil linkimizi istiyor. Burada bunun için de şuradaki linke tıklıyoruz. Sonrasında e-mailimizin yazılı olduğu şuradaki kısma tıklıyoruz. Bu sayfaya geldikten sonra da yukarı çıkarak profil linkimizi kopyalayıp buraya getirip yapıştırıyoruz ve devam ediyoruz. Sonrasında Binance User ID. Hani burada benim cevaplarımda her şey yapılmış olarak görünecek. Sizlerin buradaki cevaplara bakarak yapabilirsiniz. Binance kullanıcı numarasını biz nereden alacağız? Söylediğim gibi Binance'a sizin bir kaydolmuş olmanız gerekiyor. Kaydolmayanlar yine açıklamalar kısmındaki linkten %10 komisyon indirimli referans linkiyle kaydolup burada işlemlerini yapabilir. Binance'a gidiyoruz. Sonrasında şu profil kısmına geliyorsunuz. Burada pano veya dashboard yazar. Buraya tıkladıktan sonra sizler bu sayfaya geleceksiniz. Bu sayfada hemen şuradaki kullanıcı numaranızı kopyalayıp oraya yapıştırıp devam edeceksiniz. Ben yapıştırdım. Devam ediyorum. Evet, ilk quizimize, 7 soruluk quizimize başlıyoruz. Burada cevapları zaten ben işaretledim. Şuradan next diyorum. İlk sorumuzun cevabı increases. Sonrasında next dedik. İkinci soruda 15 days. Sonrasında devam edelim. Alpaca Finance 3. Dördüncüsü %0. Beşincisi Forta. Altıncısında bir numara istiyor. Bu numarayı yine sizler de bu benimle aynı numaraya gireceksiniz. Bir video izlememizi istiyor. Videodan aldığımız numarayı, eşsiz kodu istiyor.
Sizler de ne yapacaksınız? Benimle aynı numarayı, kodu gireceksiniz buraya. 01 20 20 şeklinde kodu girersiniz. Devam ettik. Sonrasında burada bir takip ve yorum istiyor bizden. Ne yapacaksınız? Şuradaki linke tıklayacaksınız. Bu linke tıkladıktan sonra şurada following yazan kısımda sizde follow yazacak. Bu follow dedikten sonra son gönderiye geleceksiniz. Şuradaki yorum kısmına geldikten sonra yorum yapacaksınız. Yani good yazın, good project yazın. Ben o şekilde yaptım. Şöyle yoruma tıkladınız. Buraya sizler bir yorum bırakacaksınız. Reply dedikten sonra devam edeceksiniz. Diğer şeyler de aynı işlemleri isteyecek biraz sonra diğer testlerde de. Bunları bu şekilde devam edebilirsiniz. Hemen bu takip ve yorum kısmını yaptıktan sonra yes dedikten sonra next diyoruz. Sonrasında next. Burada liquid staking şeklinde başlayan şıkkı işaretliyoruz 7. soruda. Sonrasında next dedik. All of the above diyoruz. Burada Ethereum Polkadot diye başlayan şıkkı işaretliyoruz. Sonrasında yine bir numara istemiş, 080862. Bunu yazdıktan sonra next diyoruz. Yine bir takip ve yorum istiyor. Bunun aynı şekilde şuradaki linke tıklayarak takip edebilir. Sonrasında da son gönderinin altına bir yorum yapabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra yes diyerek devam ediyoruz. Üçüncüye geldik. Üçüncü Stader testinde de ilk sorunun cevabı 6. Sonra all of the above şıkkını işaretliyoruz. Sonrasında the exchange rate kısmını yazan şıkkı işaretliyoruz. Yine all of the above diyoruz. Burada 1 minute yazan şıkkı işaretleyip devam ediyoruz. 050822 yazdıktan sonra devam ediyoruz. Yine takip ve yorum istiyor. Buradaki linke tıklayarak yine takip ve yorum işlemini yapacaksınız. Sonra next diyeceksiniz. Yes dedikten sonra yine yes dedik. Evet. Burada da Wombat testinde Stable Swap yazan şıkkı işaretleyip next diyoruz. All of the above diyoruz. Next. Sonrasında coverage ratio. Next. BNB, BNBX and Stake BNB şıkkını işaretleyip devam ediyoruz. Sonrasında yine numarayı 300 822 şeklinde girip devam. Yine takip ve yorum, bunu buradan yapacaksınız. Takip edip yorum yaptıktan sonra next diyeceksiniz ve Helio testine geleceğiz. Helio testinde şu uzun olan, hani okuyup da İngilizcemin bu kadar kötü olduğunu göstermek istemiyorum. O yüzden uzun olanı işaretleyin. Next deyin. Sonrasında %66 next. Yine burada da uzun olan işaretledik ve next dedik. Sonrasında providing BNB şıkkını işaretliyoruz. Next diyoruz. All of the above.
Zaten son testimiz bu. Bu testi çözdükten sonra bitecek. Yine 17.08.22 şeklinde girdiniz ve next dediniz. Yine takip edip yorum yaparsınız. Burada da sonra yes deyip devam ediyorsunuz. Burada BNB Chain BEP20 cüzdan adresimizi istiyor. Bunun için Trust Wallet vermiş ama ben hani MetaMask'tan gireceğim. Bizden sadece BEP20 cüzdan adresimizi istiyor. Onunla girdikten sonra next diyerek devam edeceğiz. Yine cüzdan adresimizi girdikten sonra burada BNB Chain'i de takip edip yorum yapmamızı istiyor. Hemen tıkladık linkimize. Follow dedik. Follow dedikten sonra da yine burada hani oradaki son gönderiyi kontrol etmemizi istiyor. Orada herhangi bir şey yapmadım. Yes, I follow dedim ve submit dedim. Ben robot değilim. Bütün bunları yaptıktan sonra artık şansımız yaver giderse buradaki etkinlikten ödül kazanırız. Bu ödüllerimiz de nereye? Bizim biraz önce yazdığımız BSC adresimize, BEP20 adresimize gidecek. Şu anda etkinliğin bitmesine 28 gün var. 28 günün sonunda da bu etkinliğin ödülleri dağıtılır. Bu ödüllerden sizler de BEP20 adresinizi kontrol ederek orada kazanıp kazanmadığınızı öğrenebilirsiniz. O BEP20 adresinizin olduğu cüzdana da oradaki biraz önceki 5 kriptoyu oraya eklerseniz o kriptoların gelip gelmediğini görebilirsiniz. Şimdi anlatacaklarım bu kadar. Yine kanalıma giderek birkaç tane daha bu tarz güncel airdrop videosu var. Son videolarımı izleyebilirsiniz. Bu videolar sayesinde de sizler farklı kazançlar da elde edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.